Allah'ım şu kabirde yatan zatın yüzü suyu hürmetine dualarımı kabul eyle dememiz şirk midir? Kardeşlerim, Allah'ın dualarınızı kabul etmesi için araya bir vesile koymanızın adına tevessül denmektedir. Tevessül caiz midir ve kimlere tevessül edilebilir? Gelin ayet ve hadisler ışığında hep beraber ele alalım. bir. Allah'a tevessül caiz midir? Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi yedi ve Nisa suresi on yedinci ayetlerinde Allah kendisine kendisinin güzel isimleriyle hitap etmemizi ve güzel isimleriyle bir şeyler istememizi emretmektedir. Bu ayete istinaden örneğin Ya Rabbi Şafi isminin hürmetine bana şifalar ver, Rezzak isminin hürmetine beni rızıklandır demeniz caizdir kardeş. İki. Hazreti Peygamber'e tevessül caiz midir? Amanın biri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek Ya Resulallah dua et de Allah gözlerimi açsın diye bir talepte bulunur. Allah Resulü de git iki rekat namaz kıl ve namazın sonunda Ya Rabbi Muhammed'in hatırına benim dualarımı kabul eyle, gözlerimi aç diye dua et diye emretmektedir. Ve ama aynı şekilde Allah Resulü'nün beyan ettiği şeyleri yapar ve gözleri açılır. Tirmizi'de geçen bu hadise istinaden bizzatihi Resulullah'a tevessül de caizdir. Yani bir kimse Ya Rabbi Resulullah'ın hatırına dualarımı kabul et dese bu caizdir kardeş. Peki yaşamakta olan bir kulun dualarına tevessül edilebilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizzatihi Hazreti Ömer'den dua istemiştir. Ayrıca Ömer Efendimiz döneminde Resulullah'ın vefatından sonra yağmur duasına çıkıldığı zaman Hazreti Ömer ve ashab-ı kiram Ya Rabbi Muhammed Efendimizin amcası Abbas'ın duası hürmetine dualarımızı kabul eyle demişti. Demek ki yaşamakta olan bir insanın dualarına tevessül etmek de caiz. Yani şu anda hali hazırda yaşayan büyük bir zat varsa Ya Rabbi o zatın duaları hürmetine duamızı kabul eyle denilebilir. Peki bir müminin salih amellerine tevessül etmek caiz olur mu? Yine Buhari, Müslim ve Ebu Davud'da geçen hadise göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üç adamın hikayesini anlatır. Bu üç adam ava çıkmak için ormana giderler ve yağmur bastırır. Onlar bir mağaraya sığınırlar. Derken yağmurun şiddetinden bir kaya parçası yerinden kopup gelir ve mağaranın ağzını kapatır. Bu üç kişi o taşı yerinden kımıldatamadıklarını anlayınca Allah'a iltica ederler. Derler ki her birimiz başımızdan geçen güzel bir ameli anlatalım Ve bu amelin hatırına Allah'ın bu taşı kaldırmasını isteyelim. Mesele uzundur ama üçü de başlarından geçen üç güzel ameli o hadiste anlatırlar. Ve her birinin anlatılması nihayetinde Ya Rabbi eğer bu amelim senin rızan içinse ve salih bir amel ise şu kapıyı arala geçelim derler. Her biri anlattığı zaman kapı biraz aralanır, biraz aralanır ve tam aralanır. Onlar geçip giderler. Bu hadise istinaden de bir kulun salih bir amele tevessül etmesi caizdir. Yani dese ki Ya Rabbi benim şu salih amelimin ya da falan kesin şu salih amelinin hürmetine duamı kabul eyle dese bu caiz olur. Peki ölen bir kimseye tevessül etmek caiz midir? Öncelikle ehli sünnet uleması dirilerin amellerine, dirilerin dualarına tevessülün caiz olması onların ölmüş halinde de yine amellerine tevessülü caiz kılar şeklinde icma buyurmuşlardır. Çünkü insan öldüğü zaman ameli zayi olmaz. İnsan öldükten sonra ameli bitmeyeceği için, o amelleri silinmeyeceği için o amelleri henüz orada durması hasebiyle onun ameline tevessül edilebilir buyurmaktadırlar. Ama çok bir delil istersek de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Peygamber Efendimizin geleceğini müjdeleyen delillere istinaden Tevrat'ta Yahudiler girişmiş oldukları bir savaşta derler ki Ya Rabbi ahir zamanda göndereceğin son peygamberin hürmetine şu savaşı kazanmamıza vesile eyle, onun hürmetine bu savaşı kazandır bize diye dua ederler. Şimdi Muhammed Aleyhisselam henüz doğmamıştı. Doğmaması hasebiyle neydi? O bir ruhtu. İnsan ölünce ne olur? Yine ruh olur. Madem ki ruha tevessül caizdir ki Resulullah doğmadan önce ruh halindeydi, o halde ölüye de tevessül caiz olur. Çünkü o öldükten sonra ruh halindedir. Fakat bizler türbelere gidip tevessül edeceğimiz zaman şahsın bizzatihi kendisinden istersek bu şirk olur. Ayrıca paralı sermayeye dönmüşse, ey fulan beş lira attım şu duamı kabul et, elli lira attım şu duamı kabul et şeklinde olursa bu da caiz değildir kardeşlerim.